Selam arkadaşlar, ben Furkan Bukselek'te ZP li AKS, o dünyanın en güzel AKS'si ne zaman gelecek onun hakkında açıklama yapacağım.
I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Biliyorsunuz ki oyun yaklaşık bir buçuk oyuncu falan oyuna zp li aks getirdi ve hala onu kaldırdı, oyun çöktüğü için oyunda getirdikten bir saat sonra falan oyun çöktü, yani oyunu çoğu kişi giriş yapamadı. O yüzden kaldırdılar. Şu anda da bakımda, yani o zp li AKS'yi tekrar kodluyorlar, değişik bir şey yapıyorlar işte. O tekrar gelecek arkadaşlar. Bayağıdan beri gelmiyor, yaklaşık 1,5 aydır gelmiyor. Bugün ne zaman geleceğini öğrendik sayılmayız da. Hakkında biraz bilgi aldık. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Hakkında biraz bilgi aldık. Burada iki tane fotoğrafım var arkadaşlar. Bu fotoğraflarda zp li AKS'nin ne zaman geleceği hakkında tam tarih olmasa da yani yakın zamanda geleceği belli oluyor. Zula arkadaşlar bakım çalışması yaptı. Yani şu anda bakım çalışması var oyunda. Yani oyuna giriş yapamıyoruz. Ya bu normal bir şey, her zaman oluyor. Fakat yani bakım çalışması varsa arkadaşlar belki gelme ihtimali vardır. Zaten yani çoğu kişinin de oyuna ZP falan ZA falan yatırıyorlar. ZA'ları gelmemiş arkadaşlar. Bakın şu anda bakım çalışması var. Ve asıl bomba arkadaşlar burada. Buna da geleceğim şimdi. Arkadaşlar bakım çalışması olduğu için çoğu kişi ZA yatırıyor. Mesela ZA'sı falan gelmiyor. Durduk yere ZP'si falan gidiyor. Silahları falan yok oluyor. O yüzden bu bir kanıttı arkadaşlar. Yani ZP li AKS'nin geleceğinin kanıtlarından biriydi yani. O kadar büyük bir kanıt olmasa da bakımdan dolayı bu akşam veyahut da yarın geleceğini düşünüyorum ben. Ve asıl bombayı gelin arkadaşlar. Bu kanıtı. Kaptan arkadaş ATX arkadaşlar. Bu yalan falan değil bu arada. Cidden doğru. Bunu gerçek Discord hesabında paylaşmışlar. Ben de bunu internetten bulup hemen ekran görüntüsünü aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kaptan ATX yazmış ki zp li aks gelecek arkadaşlar ve altta da tarihi belli olduğunu da söyledi arkadaşlar demiş. Yani arkadaşlar zp li aks bana göre, size göre nasıl bilmiyorum. Belki tutmaz, belki yani ben mesela bugün veyahut da yarın geleceğini düşünüyorum. Bugün bakımdan sonra hemen oyuna girdiğimizde zp li AKS'nin geleceğini düşünüyorum. Fakat gelmeyebilir, gelmezse yok yalan atıyorsun falan demeyin. Benim tahminim öyle arkadaşlar. İnşallah gelir arkadaşlar bugün akşam. Yani bu videoyu attığımda da aynı gün olacak. İnşallah bugün akşam gelir arkadaşlar. Video beğenirsiniz.